Alacaksan al beni, yoksa pişman olursun. <laughs> Yoksa pişman. Herkese merhabalar kanalıma. Ay kız neydi? Bak çok uzun süre video çekmeyince böyle oluyor. Error veriyor. Mavi ekran görüyor beynim. Herkese merhabalar. Kanalıma, köşeme, her zamanki geniş kalbime hoş geldiniz benim canım ballarımım. Bu sabah 5'te uyandım, daha da uyuyamadım. Uyandığımda da beynimin içinde işte bu açılışı yaptığım şarkı çalıyordu. Bir tane teyze var ya, salıncakta sallanıyor.
Alacaksan al beni, sonra pişman olursun, sonra pişman olursun.
Pişman olursun, benim mutlak son <laughs> olmaz öyle inşallah. Ay tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, sizleri çok özledim. Şimdiden söylüyorum, 1-2 dakika konuşacağım. Sadece dizi yorumu isteyen, dur kız kulaklık, mikrofon. Ben de şu videoyu başladıktan sonra düzenlemem yok mu işte, ikizler heyecanı. Bu arada yükselenim ve ay burcum ikizler olmakla birlikte doğum günüm 22 Haziran. Neşe doluyor insan. Yengecin ilk günü. Tüm yengeç burçlarımın, tüm insanoğlunun ve tabii ki benim doğum günüm kutlu olsun. Şimdiden hepinize güzel mesajlarınız, niyetleriniz, enerjileriniz için teşekkür ediyorum. Konuşamadım, tükürüğümle boğulacağım. 35 yaşıma giriyorum arkadaşlar. Şu kız, şu dirilik, şu canlılık <laughs> ve şu boş parmakla 35'e de giriyor. İnşallah bakalım 35 mucizeleriyle gelsin. Aman saldım artık ruh eşi, mu eşi falan, hayatımın anına odaklanacağım. Gelecek, geçmişi bırakacağım. Böyle dizileri de yorumlamaya devam edeceğim. Çünkü fark ettim ki benden çok fazla dizi yorumu istiyorsunuz. Diğer dizilere başlamamı istiyorsunuz. Ben de dedim ki Türkiye'ye düşmüşken hazır Balilerden, aydınlatabileceğim topluluk da belli. Dizi konuşurken bizi de konuşayım. O yüzden Kızılcık Şerbeti ile başlayan bu döngüye Uzak Şehir'i ekleyeyim mi bilemedim. Çünkü Uzak Şehir'i zaten hikayesini biliyorsunuz. Bilmeyenler varsa yazın oturacağım, izleyeceğim. 25 bölümü kaç bölüm olduysa. Eşref Rüya'nın, söyleyeyim mi bunu? Ne olacağını biliyorum bazı kesimlerinde. Eşref Rüya ile ilgili yorumlarımı iletebilirim. Başka istediğiniz diziler varsa ama çok lütfen bölüm birikmemiş olsun, yeni başlamış olsun ya da yeni sezonda birlikte başlayalım. Onları da birlikte yorumlamaya devam edeceğiz. Çünkü ben şunu fark ettim arkadaşlar. Ben Instagram'da kendimi ifade edemiyorum. Yani poz veriyorum, seksi duruyorum ama ben aslında konuşunca kendimi ifade ediyorum. Oradaki bir dakikalık Reels'lara da enerjimle size aktaramıyor gibi oluyorum. Yani kendimi ifade etmek için benim vır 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 çeneye vuran bu enerjiyi size aktarmam gerekiyor. Onun da tek platformu şu an benim için YouTube'dur. Ben de YouTube'da sizin benden dinlemeyi en çok sevdiğiniz şeyi Dizileri anlatmaya devam edeceğim. Çünkü Türkiye'de dizi konuşuluyor. Yapacak bir şeyim yok. Yani sizlerle iletişimde kalabilmek için şu an bu kanaldan ilerliyorum. Kızılcık Şerbeti ile ilgili kimlerin diziden, kadrodan ayrılacağını 4. sezonda olmadığını zaten Reel çektim. Çok konuşuyorsun, uzatıyorsun diyenler Reel'lardaki bilgileri alsınlar. Ben burada beni 4,5 yıldır neredeyse takip eden arkadaşlarımla hasbihal ediyorum, konuşuyorum. Size mi soracağım be? Aa, <laughs> geldiler bak. Tacım da yarın doğum günüm olduğu için öyle bir prenses edasıyla ilerliyorum. Şimdi arkadaşlar bu videoda Kızılcık Şerbeti'nde 4 yeni isim netleşti. Yani 4. sezona başlarken olmayacak isimler. Bir tane de kadroya giren bir isim netleşti. Onu anlatacağım. Şimdi bu haberler eş zamanlı olarak bana ve diğer spoiler veren dizi sayfalarına vesaire gidiyor. Kimse kimseden haberi görüp çalmıyor. Yani ondaki haber bana da eş zamanlı gelmiş oluyor. Bendeki de ona eş zamanlı gitmiş oluyor. Ben akşam 5'i 6'yı bekliyorum prime time'da daha çok etkileşim olsun diye. O gündüz yazmış oluyor ya da ben yazdıktan sonra o ertesi gün paylaşıyor. Lütfen artık eleştirmek yerine bilgiyi alın, muhabbet, dostunuz, arkadaşınıza konuşuyor gibi burada birbirimizi eğiliyoruz, kafa dağıtıyoruz. Dünyayı da kurtarmıyoruz, atomu da parçalamıyoruz. O yüzden lütfen eleştiriden daha çok keyfe odaklanın. Neye odaklanırsanız onu büyütüyorsunuz biliyorsunuz. Tamam. Yeter. 4 dakika konuştuk. Kızılcık Şerbeti'nde bu arada neler olacağıyla ilgili sürekli her hafta ya da işte dönem dönem gelişmeler oldukça ben size buradan gelişmeleri de aktaracağım. Ama anlık en hızlı gelişmeleri Instagram'dan anlatıyorum. Orada bir de dizi bizi chat grubumuz var, ücretsiz. Gelin orada da hasbihal eyleyelim. Lafı daha fazla uzatmadan diyerek 5 dakika konuşan Spoiler Queen videosuna başlıyor. Arkadaşlarım, ballarım, pembeden sonra dizi iflah olmaz dedik. Sonra işte vurgun sahnesini zaten hep birlikte yorumladık. Biliyorsunuz zaten son 4 bölümdür Işıl ha ortaya çıkacak ha çıkmayacak, ha çıkacak çıkmayacak derken Mustafa mı vuruldu, Fatih mi vuruldu, başka bir şey mi oldu? Bu merakta bıraktılar bizi. Onlarla ilgili tahminlerim var ama onları biraz daha bana süre verin. 1-2 hafta içinde tahminlerimi size ileteceğim. Çünkü çok da böyle havadan atmak istemiyorum. Altı dolu rüyalar görürsem aktaracağım size. Şimdi Meri çıkacak demiştik. Ben size zaten 1-1,5 ay öncesinde Metehan'ın da diziden çıkacağını söylemiştim. Zaten nitekim Metehan diziden çıkmakla birlikte yeni bir diziyle anlaşmış. Şimdi ismini unuttum. Gecenin Kuşları mıydı bir şeyleriydi, koyarım buraya, okursunuz. Metehan bu diziyle anlaşmış. Dolayısıyla Metehan'ın diziden ayrılması ne demek ballarımı?
Metehan'ın ailesi, yani babası Ömer çıkamayacağına göre annesini ne yapacağız oldular. Benim için çok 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 gerçekten üzücü bir karardı bu çifti çıkartmaları ama netleşti. Metehan'ın ayrılışıyla birlikte diziden Leman karakteri, yani Metehan'ın öz annesi ve cici babası olan ve çok sevdiğim dizide yüzümü çok güldüren, sizlerin de bayağı sempati duyduğunu bildiğim Kayhan karakteri diziye veda ediyor. Şimdi burada gidişat nasıl olacak? Metehan ilk başta işte o bıçaklama şeyinde hani gündem haberlerine aslında biraz da değinmek için, biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nde çok fazla gündem, işte hükümetle ilgili olaylarla ilgili kadına şiddettir, bıçaklanma, işte bu genç yaşta bıçaklanan ve öldürülen çocuğa ithafen o duyarı kasmak için Metehan'ı benzinlikte bıçakladılar. Ay ölerek mi çıkacak diye hepimiz şok olduk ve ben size ne dedim? Yani herkesin böyle kafasını kellesini koparıp öldürüp yollatmaya gerek yok. Metehan da gideceksin yurt dışında bir ofis, bir işte işletme ya da gidip bir Erasmus, bir okul, bir master, juster bir şeyle yollasınlar dedim. Herkesin selasını okumamıza gerek yok. Dizide zaten Apo'nun kuşunun değdiği <laughs> ölüyor gidiyor biliyorsun. Tövbeler tövbesi. Adam da virüs gibi, yemin ediyorum. <laughs> Şimdi Işıl'la giderse, el hareketim yalnız. Işıl'la giderse gerçekten Apo'ya dokunmayın, böyle şey kuru kafa işareti asacağım adama. Elektrik gibi dokunduğunu çarpıyor. Onun dışında Metehan'ın annesi ve Kayhan da mecburi olarak yani yurt dışına gidecek bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Mesela yani nasıl bir şey olabilir? Çünkü bu kaosta bence Fatih ve Mustafa ölmeyecek. Yani ana kadrodan bir şey değişmeyecek. Ama bu kaos ortamında artık Ömer, Metehan'ın hani güvenliğini ya da işte akıl sağlığını korumak için onu yurt dışına yollayacak. Leman da onunla birlikte gidecek, Kayhan'la birlikte falan filan oradaki işin başına geçecekler diye ben yorumladım. Üçünün aynı anda çıkmasını, üçünü aynı anda öldürecek halleri yok yani, pes. Yapmaz öyle şapşallıklar bence. Ne senarist ne de Kızılcık Şerbeti, yani bu kadar profesyonel bir ekipleyken olacağını sanmıyorum. Onun dışında dizide aşkı yeni bulmuş, pavyonlardan kadın toplamış olan bıyıklımız da gidiyor. Yani Haluk Bey de diziden ayrılıyor arkadaşlar. Üçüncü kişimiz Haluk Bey. Leman, Kayhan, Haluk dizinin 4. sezonunda yok. Ama şimdi söyleyeceğim isme eminim çok üzüleceksiniz. Çünkü bence o olmadan dizi reyting kaybedecek. Hiçbir anlamı falan olmayacak. Yani diziyi sırtlayan, götüren oyunculuğuyla, diyaloglarıyla, aksiyonuyla. <laughs> <laughs> O karakter gidince çok yani bir boşluk olacak. Pinko'dan daha büyük bir boşluk yaratacak. Alev'den daha büyük bir boşluk yaratacağını düşünüyorum. Dördüncü isim. Mete'yi saymıyorum. Metehan'ı saymıyorum. Bana o kadar güzel. Oğlum ben Boğaziçi mezunuyum. Bana matematik mi öğretiyorsunuz? Siz ilkokul mezunu kafanızla. Gerçekten bazı insanlar eleştiri yapıyor. Sayfasına bir bakıyorum. Bak kimseye ayırt etmem. Şey de yapmam, eleştirmem ama hadsizlik bana yapıldığında ben de ağzının payını veririm. Tersim pistir biliyorsunuz. %99'um hümanizm, insan sevgisiyle doludur ama hadsizlikte, gereksiz eleştiride <sighs> içimdeki o şey çıkıyor yani. Gerçekten tırnaklarımı çıkartıyorum. Yorum yapmışlar. Ben diyorum ki işte 4 kişi ayrılıyor diziden. Şu, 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 şu. Metehan'ı da söylüyorum. 5 oldu, saymayı da bilmiyor. Ulan takip etsen, sayfaya baksan 1,5 ay önce söylemişim ben sana Metehan'ın gittiğini. Ben sana güncel 4 kişinin haberini veriyorum. Anladın? Toplam bu şeyde 5 tane ayrılan kişiyi söyleyeceğim. Bir tane de gelen karakteri söyleyeceğim. Şimdi Metehan, bye bye. Leman, bye bye. Kayhan, bye bye. Haluk, bye bye. Nilay'ın annesi kalacak bence. Çünkü Nilay'a da bakacak birisi lazım. Hatta Yalı'ya geri döneceğini düşünüyorum. Ona da yeni birisini yazacaklardır muhakkak. Çünkü o kadın tuttu. Şimdi Kayhan da gidince dizide bizi güldürecek kimse kalmadı. Özellikle 5. isim olmadan ne güleceğiz ne ağlayacağız diye düşünüyorum. 5. isim dizide unutulan karakter Gökhan arkadaş. <laughs> Çok şükür Gökhan'ı yolladılar. Ay Allah'ım ya Rabbim. Anası öldü, kardeşi öldü, babası öldü. Bu cici annesine yamandı. En sonunda Gökhan'ı da yolladılar gerçekten. Hani Çimen de gitti Erasmus'a. Gökhan'ın muhabbeti olan ya da ailesinde olan kimse kalmamış ama Gökhan'ın bu kadar Asude'nin monolog yapması niye? Aha şuradaki dal gibi bir şey değil mi Gökhan? Evet Asude anne, evet Asude hanım falan filan diye böyle beni koysalar daha çok reaksiyon verirdim. Gökhan diziden ayrılıyor. Peki Gökhan'ın bu doldurulamaz boşluğuna kim gelecek derseniz Asude'nin birisiyle chit chat yapması lazım. Yani Firaz Nur Seması'yla o onunla bu bununla Asude'nin hem biraz daha belki böyle fevrileşecek, belki daha böyle korumacı ya da işte kendi menfaatini düşünecek bir tarafa dönüştüreceği hali olacak. Çünkü artık kendisini de ailesini de korumak isteyecek arkadaşlar. Olay bitmiyor biliyorsunuz Ünal'larda yani. Ne ölen bitiyor, ne vurulan bitiyor, ne kaos, ne yalan dolan bitiyor. Asude de orada ortak olduğu için telefonda konuşmuştu Ayhan diye. Kardeşi, dayısı yani şeyin, Firaz'ın dayısı. Ayhan'ın oğlu yani emmoğlu, <laughs> amca değil de dayı oğlu olarak bir karakter geliyor. Gökhan'ın yerine de bu karakter gelecek. Siz bu karakteri nereden tanıyorsunuz? Kızıl Goncalar'dan tanıyorsunuz. Erkan Avcı'ydı sanırım, ismini tam hatırlamıyorum. Kızıl Goncalar'ı izleyenler çok yani beğenmişler adamın oyunculuğunu ve çok da güzel bir transfer diyorlar. Ben Kızıl Goncalar'ı çok izlemediğim için bilmiyorum arkadaşlarım. O yüzden Kızılcık Şerbeti'nde 5 ayrılan bir giren, o giren kişi de Asude'nin kardeşinin oğlu olarak yanında yaveri, yardımcısı, destekçisi, koruması olarak girecek olan bu beyefendi.
Kızıl goncalar bitti, Kızılcık şerbetine gelindi. Bir kızıldan bir kızıla, ben de kırmızı giymişim, ne tesadüf. Buyurun bana da beklerim diyorum. Özetle yani Kızılcık Şerbeti'ndeki son gelişmeler böyle. Benden istediğiniz, Ezgi bak bunu kesin izle dediğiniz diziler varsa da bakacağım. Eşref Rüya'nın ilk iki bölümünü izlemiştim. Demet Özdemir'in oyunculuğu bana biraz geçmedi ama sonradan toparladı dediniz. Çağatay Ulusoy gerçekten rolün hakkını veriyor. Onun dışında Uzak Şehir'e de baktım 3 bölüm. Şimdi 25 bölüm falan olduğu için biraz üşeniyorum. Ona da bakabilirim. Onun dışında neyi çok seviyorsanız bana söyleyin ya da yeni sezonda dediğim gibi birlikte takip edelim. Pazartesi ve perşembeleri Instagram'da da derdoloji yapıyoruz. Soru cevap, Güzin ablalık gibi. Biliyorsunuz Boğaziçi Sosyoloji, Yıldız Teknik, Aile ve Çift Danışmanlığı, aynı zamanda aile dizimi, su terapisi, kozmik enerji uygulayıcısıyım. Yani boş bir kafa değilim. Diziler bana boş geliyor ama ne yapalım? Türkiye'de insana ulaşmak için de biraz boş konulardan derin konulara savrulacağız. O yüzden sayfamda hem eğitici, öğretici, eğlendirici, dizisel her şeyi bulabilirsiniz. Buyurun gelin, başımın üstünde yeriniz var. Siz benden seans almak isterseniz, Ezgi'cim senin şu bütünsel sağlığına ve huzuruna kavuşmak istiyoruz derseniz de yine destek olmak için online seanslarımız da mevcut. Mail atmanız yeterli. Yani bir başım bir peşim sizlere nasıl fayda sağlarım, nasıl vaktinizi daha keyifli geçirmenizi sağlar, nasıl içinizdeki farkındalıkla kendinizi huzurlu ve temas halinde hissetmenize vesile olursam ben de inanın o kadar mutlu ve huzurlu oluyorum. Ben bu dünyaya sizlere ve kendime iyi gelmeye gelmişim. Hayat amacım bu yani, yapacak bir şey yok. Ben şifa verdikçe şifalanan, güldürdükçe içinin ışığıyla gülebilen bir insanım. Sizi çok seviyorum. Yolculuğuma eşlik ettiğiniz için de teşekkür ediyorum. Doğum günü mesajlarınızı, tebriklerinizi de en içten şekilde yazdığınızı, söylediğinizi biliyorum ve çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte büyüyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Alacaksan al beni, yoksa pişman olursun. <laughs> Yoksa pişman. Bye bye.